Yaptınız?
Hı?
Ne yaptın? Konuştun, hallettin işini.
Yani inşallah halloldu. Bir daha beni rahatsız etmeyecekmiş.
Ha gitti kapının önünde.
Aynen. Karakoldan sonra taksi taksiden indim, yine geldi arabayla binanın içine kadar. Dedim kadese basacağım.
E,
O da basma dedi.
günahtır basma, birbirinize öyle şey yapmayın.
Ben de istemiyorum zaten. Hani ben de asla onun zarar görmesini istemiyorum.
Denetimliği de varsa yanar yazıktır valla.
Ha?
Denetimliği de varsa yazıktır, boş ver.
İşte e, sonra ablasıyla konuştum. O da e, beni rahatsız etmeyecekmiş. Sadece konuşmak istiyormuş bir on on beş dakika. Ben dedim mümkün değil.
İyi.
E, o da rahatsız etmeyecekmiş. Bu burada ev tutacakmış kendine. Burada yaşayacakmış. Dedim Antalya benim memleketim değil. Beni rahatsız etmediği sürece sıkıntı yok.
E niye bir beş dakika konuşsaydın ne olacaktı?
Yok ya aşkım, daha konuşulacak bir şey kalmadı.
Ha, bu sefer kesin mi diyorsun?
Kesin aynen.
Ha,
Tabii.
bilmiyorum ki hakkında hayırlısı olsun inşallah.
Bardağı taşıran son damlaydı yani. Bitti, herkesin yolu bahtı açık olsun.
Hakkında hayırlısı olsun inşallah ya. Valla ben çok üzülüyorum sana. Hep isterim mutlu ol da işte.
Olmayınca olmuyor ya. Demek ki e, hiçbir zaman af etmeyecekmişsin. Demek ki insanların belki ikinci şans olabilir ama insanların üçüncü bir şansa hakkı yokmuş.
Ya aslında insan şöyle mesela gelgitler yaşıyor, bazen sorunlarla karşılaşabiliyorsun, affediyorsun falan ama gerçekten gözünde karartmışsan ne olsa da geri dönüşü olmuyor bazen.
Aynen. Bir kere olunca olmuyor.
Orası ben sen bilmiyorum.
Aynen.
Bilmiyorum ki valla
Çünkü her affediş daha da beterini getirdi. Her affettiğimde daha da beter şeyler yaşadım. Yaşadık. O yüzden artık birbirimize zarar vermeden yollarımızı e,
ben bilmiyorum siz niye böyle mesela çok yani mesela güzel bir kadınsın o da gerçekten eli ayağı yani düzgün yakışıklı bir çocuk da ben anlamıyorum mesela siz neden anlaşamıyorsunuz ya o kadar da problem yaşadınız.
ya işte kötü kötü şeyleri var, zaafları var.
O kaç yaşında Çağla?
otuz üç.
Erkekler geç olgunlaşıyor biliyor musun?
Daha olgunlaşça o kadar şey yaşadık yani, daha bunun üstüne olgunlaşmıyorsa yani, daha da cıvıtıyorsa daha bunun olgunlaşma şeyi yok yani.
Ama yok gerçekten erkekler çok geç olgunlaşıyor. Mesela kafasına tak etmiyor.
Alakası. Bence karakter, ben artık e, karakterle alakalı bir durum olduğunu düşünüyorum.
Yo yo benim eşim de var ya ben gerçekten fark ediyorum. Yani anlamıyorlar. Anlama kapasiteleri yok. Onların beyni bizim buradaysa onun beyni başka bir yerinde. Onların. Gerçekten de öyle ha.
Bilirsen, vallahi onların beyni öyle çünkü onlar bizim gibi düşünemiyor. Geç tak ediyor onların beynini ama iş işten geçmiş oluyor. Bu gerçek yani ha. Vallahi. Mesela o çok geç fark edecek senin değerini, seninle olan ilişkisini belki ama iş işten geçmiş olacak. Çünkü onlar geç fark ediyorlar. Ama yani gerçekten ben hiç istemiyor. İstiyorum mesela bir aile hayatı kurun, yakışıyorsunuz. İkiniz de birbirini tamamlıyorsunuz.
Sekiz tane gül canlarım.
Valla ben çok
Yeter artık ya. Vallahi yeter. Üç senedir yani ben de yoruldum. O da yoruldu. Yeter yani. Bu konuyu da zaten artık sonlandıracağım. Sadece öyle bir açıklama e, yapma adına konuştum. Hani burada yaşandı. İnsanları bilgilendiriyorum artık. E, konuyu da kapatacağım.
senin için hayırlısı neyse olsun.
Allah razı olsun. İki tane daha gül alabilir miyim canlarım?
Atanlardan Allah razı olsun. Hereniz birer tane gül atınlar.
İki gül alabilir miyim? İki gül.
Ben de üç tane kaldı. Hadi kuzu.